Merhaba. Bugünkü videomuzda Uşak Ulubey Hasköy'de avlulu müstakil bir köy evi var. Ona bakacağız. 660 bin lira bir fiyat biçmişler. Tabi pazarlık payı vardır bunda büyük ihtimal. Net 530 metrekare diyor. 530 metrekarenin içinde biraz tadilata ihtiyacı olan 2+1 bir evi var. Binanın yaşı 31 ve üzeri diyor. Burada benim dikkatimi çeken şey köy nüfusunun canlı olması. Yani köy nüfusu 400-500 civarı köy nüfusu. Ama bu veriler 2023'ün verileri. Belki şu an biraz daha artmış olabilir. Şimdi beraber evin resimlerine bir bakalım. Evde elektrik, su abonelikleri var. Beraber bakalım. Burada işte elektrik aboneliğini göstermiş. Evet, ev burası. Şu bahçesi. Bakıma ihtiyacı var. Bayağıdır yaşanmıyor herhalde burada. Bu da ev sanırım. Evi buradan bahçenin köşesinden çekmiş. Evet, evin dıştan görünümü bu, evet. Büyük ihtimal şuradan çekmişti fotoğrafı. Şu evin burası çıkmış. Yani ev büyük, kocaman. Taş ev. Güzel, gerçekten güzel. Burada açıklamasında müştemilatı var falan diyordu. Ya buralar komple kaldırılıp bu bahçe komple açılırsa çok güzel. Burası giriş kapısı zaten. O Manisa, Uşak, İzmir tarafında köylerde şöyle giriş kapısı meşhur zaten. Evin çatısı gibi yaparlar giriş kapısını. Evet, dediğim gibi bakın giriş kapısı yapmışlar. Adam tuğlayla üstünü örtmüş. Evet, bakın şurası da eve dahil galiba bu bölge. Şu sınır. Buraları komple kaldırıp güzel bir bakım yapılsa, şurası kaldırılsa ev güzel. Çatısı falan var. Akıtmıyor herhalde. Sacıdan yapmış çatıyı. Ev güzel. Hoşuma gitti. Uşak, Hasköy'de. 2003 sayımına göre 400 kişi varmış köyde. Takas yok diyor. Makul derecede pazarlık olabilir diyor. Köy merkezindeymiş. İşte 530 metrekare tapuda ahşap ev gözüküyor diyor. Müştemilatı var, ahırı var. Evet, tadilat ruhsatı alarak diyor, tadilat edebilirsiniz diyor. Tapudaki şeklin dışına çıkmadan da tadilat edebilirsiniz diyor. Müstakil tapu olup Türkiye'nin her yerinden satış yapılabilir diyor. Şimdi bunun bir de emlak endeksine bakalım. Şimdi emlak endeksinde bir yıllık %29 bir değişim var. Yani vadeli faizle paranız %50, %54 oluyorken burada aldığınız ev arsa %29 değer kazanmış. Faizler düştüğünde burası katlamaya devam edecektir. Tamam, bugün faiz var, vadeliyle kıyaslıyoruz ama Güzel. Ev güzel. Fiyatı da 660 bin lira demiş. Yani siz evi görmeden kişilere kapora göndermeyin. Benim tavsiyem. Kendi araştırmanızı yapın. Kimseye güvenmeyin. Param güvende sistemiyle tapudan alışverişinizi yapın. Kimseye hesaptan para atmayın. Bunlara çok dikkat edin. Şu sıra dolandırıcılık aldı başını gidiyor. Evet, yine güzel bir evi inceledik beraber. Sizin de fikirleriniz varsa bana YouTube'dan, yorumdan yazabilirsiniz. Hepinize şimdiden hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.